Herkese merhaba. Bu Emily ile birlikte bir makyaj okulu. Emily benim bu arada. Herkese merhaba. Benimle okula hazırlanın. Bu arada ben Emily'yim. Pantolon. Giysilerinizi lekelememek için bir ipucu. Emily ile aynısını yapın. Hazır mısınız? Bebeğim benim son dansını internette görmüştüm ben. Süper mega çılgınmışsın. Hadi kollap yapalım. Son dansım sadece 9000 beğeni aldı. Birlikte süper mega sigma çılgın olacağız, biliyor musun? <laughs> Git başımdan, depresyondayım ben. Kimsenin izlemediği aptalca videolarım. Oh. Ah. İyi geceler Barbie. İyi geceler Jade. Keşke sizin kadar güzel ve havalı olabilsem.
Bunu nasıl giyebilirsin? Onun için tamamen umutsuz olduğunu mu düşünüyorsun? Durum çok kötü ama elimizden geleni yapacağız. Bu da ne? Ah, uyandı. Kimsiniz siz? Dövüşeceğim. Iy, cringe. Sevgili Emily, merak etme. Her şey yolunda. Bizi tanımadın mı? Biz senin en iyi arkadaşlarınız. Barbie? Jade? Rüya mı bu? Öyle olmasını isterdim. Ama hayır. Seni popüler yapmak için buradayız Emily. Evet, evet, evet. Ha, ha! Aa! Barbie bir şey yap. Çok kötü kokuyor. Kız arkadaşlığı. Pekala, popülerlik yolu zor ve tehlikeli. Tavşanım, sadece 3 sınav seni bekliyor. Seni ve sevdiklerini paramparça edecek 3 zorlu sınav. Evet, harika. 3 sihirli dönüşümden sonra dünyadaki tüm okulların kraliçesi olacaksın sen. Ama önce bunun için daha az yemelisin. Ve peluş oyuncaklarını unutasın. Sen hangisisin? Hayır, hayır, ben sıradan bir eziyim.
Kızlar, sizi çok seviyorum. Biz de seni Emily. Sadece kendin ol. Yapma. Yoksa zevksizlikten öleceğiz. <laughs> Hayır, en azından onu bırakalım. Stil ödün vermez. Aptal kedileri de istemez. Emily, bu tişört gerçekten dünyanın en korkunç şeyi ve umarım cehennemde yanar. <laughs> Yok. Lütfen, lütfen. Stil ve moda için her şey. Çok hızlı öğreniyorsun. Bu kombini Instagram'da paylaşmalıyız. Vay be! Bu kadar beğeni hiç almamıştım. Durun. Bu da ne böyle? Bunu görmek istememiştim. Dünya neden bu kadar acımasız? Biliyorum, biliyorum tatlım. Neye gittiğimizi biliyorduk. Yeni Emily, yeni telefon ve yeni Instagram. Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Hadi biraz ve biraz daha ve 10. Oley! <gasps> Oh, aferin. Yardım et. Başka şeye ihtiyacımız var. Ne? Bence şimdi hazır. Let's dance. Bu son. Bu bir felaket. Başarısızlık. Fiyasko. Yeter. Bitti. Ha?
Kedilerden çok hoşlanıyorum Emily. Süper. Takılalım senle.
Aa, kızlar gördünüz mü? Gördünüz mü? Aa, sizi seviyorum.
Hey Emily, hey. Senin için bir parti düzenledik. Orada gazoz, dans ve yavru kedicik. Çok havalısın Emily. Düşündüğümden daha havalı. Hadi partiye gidelim. Hadi, hadi, hadi gel.